Şimdi arkadaşlar e, dediğimiz gibi biz şu anda B T C'ye, B T C'nin yükselmesine bu kripto parasında şahitlik ediyoruz. Bakın iki bin nasıl derler? Bu zaten muhtemelen e, B T C'nin dominansı son yıllarda gerçekleşen bir endeks sanırım. E, en son yetmiş doksan ikiyi görmüş. Bunun üzerinde şu anda zaten yetmiş iki sıfır ikide. Dominansı biliyorsunuz arkadaşlar. Dominans ne diyorduk? Daha e, şeyde market cap'e giren para diyelim ki sekiz yüz milyar, tamam mı? Bu paranın dağılımını gösteren bir endeks. Aslında bütün coinlerin nasıl derler dominansı var. Ama burada en etkin olan B T C arkadaşlar. Yani coinlerin başı babası yani. Anlatabildim mi? İşte biz ne yapıyoruz? Türk parasıyla dolar alıyoruz veyahut da işte Türk parasıyla Binance T R'ye giriyoruz veyahut da Paribu'ya giriyoruz veyahut da herhangi bir işte B T C Türkiye giriyoruz. Hiç fark etmiyor yani. Bunlara girdiğimiz zaman biz ne yapıyoruz? Türk parasıyla, bakın Türk parasıyla Tether veyahut da B T C alıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Veyahut da işte Ethereum alıyoruz veya başka bir coin alıyoruz. Ama genelde insanlar kripto parasına, yani kriptoya girenler, özellikle yeni olanlar B T C alıyorlar arkadaşlar. B T C aldıkça markete giren para B T C'de daha fazla oluyor. Bakın şu anda beş yüz on iki milyar dolar civarında. Görüyor musunuz?
Peki, Peki hocam bir şey diyeceğim. Bu yatırımcılar bilmiyor mu altcoin'ler yüzde elli verebiliyor, yüzde yüz verebiliyor. Yani bunun farkında değiller.
Bakın şimdi o, o öyle, öyle değil yani. Adam mesela ben bilen girsem, ilk başta girdiğim zaman ben ne biriktiriyordum mesela? B T C biriktiriyordum. İlk başta girdiğimde yani bu sistemi bilmiyorum. Bu sistemi, sistemi anlamıyorum. Roman hocamız ne diyor mesela? Çok doğru söylüyor. B T C ve Ethereum'un haricinde bütün coinler shit'tir yani. Anladın mı? Ben neden yani şimdi hiçbir işlemi anlamıyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. E ben girmişim. Misal söylüyorum. Chiliz'e para yatırmışım. Bunun bir mantığı var mı? Yok. Ama adam en azından bu platformu tanıyana kadar, bu kripto dünyasını tanıyana kadar muhtemelen B T C'ye yatırıyor parasını. İşte Tether'e yatırıyor veyahut da Ethereum'a yatırıyor. Yani şeye baktığımızda o siteyi bulabilir miyim? Bulamam herhalde. Bütün dominansları gösteriyor. İşte B T'nin dominansı, B T C'nin dominansı yüzde yetmiş birlerde. Ama Ethereum'un dominansı yüzde on ikilerde. İşte bir Ripple'ın dominansı yüzde sekizlerde, bir A D A'nın dominansı yüzde birlerde. Anlata-, anlatabildim mi? Yani bu markete giren paranın Dağılımıdır yani dominans. Burada en çok para buraya giriyor. Bizi burada önemli, yani bunların hepsi üçü de birbirine korelasyon olması lazım. bir. B T C'nin dominansı, yani B T C'ye giren para. iki. Total. üç. Total iki. Altlara giren para, B T C'ye giren para ve akabinde toplam markete giren para. Şimdi eğer ki marketten para çıkmadan, bakın marketten para çıkmadan B T C alan bir şahıs altlara bu parayı sürdüğü zaman düşünebiliyor musun? Mesela dün ne yaptı? Çarpı on mu yaptı şey ya? Neydi o? D L T miydi?
Hocam D L T'de.
Bak D L T'ydi. Pika yakaladı o. Pika nerede Pika? Bizim balinamız.
İşte söylemiyor hocam ya. Bir sinyal almış bir şey yapmış söylemiyor.
<laughs> Ya şimdi ben arkadaşım birisi verdi o siteyi. E şimdi tamam site paylaşmış, yani gerçekten paylaşmış. Ha belki onda bir tutturdu, belki ellide beş tutturdu. Onu bilmiyorum. O sitenin e, anlamını bilmiyorum. Ama benim anladığım kadarıyla bir pump grubu, yaklaşık yirmi otuz binde bir takipçisi var. Ama şu var arkadaşlar. Şuradan şunu çıkartmamız lazım. Piyasada şu anda manyak yatırımcı var. Bakın yedi yüz milyar dolardan bahsediyoruz ya. Şu anda yedi yüz milyar dolardan bahsediyoruz. Yani nasıl derler? Şeyde, e, işte bir coin'in değeri ne kadar? İşte piyasa değeri beş milyon dolar ya. Anlatabildim mi? Yani sekiz yüz milyarın yanında beş milyon dolar nedir ki? Hiçbir şey değil. İşte bir tane coin'in bakalım hacmine. İşte misal D L T ya. D L T'nin hacmi altı milyon dolar mı? yedi milyon dolar mı? Yani buna üç milyon dolar veyahut da işte yedi milyon dolar girmesi bunu çarpı beş çarpı on yaptırabiliyor. Ma- mantaliteyi anladınız mı? Şu anda markette sekiz yüz milyar var ve bunun altı yüz milyarı, ben farazı söylüyorum, altı yüz milyarı B T C'de. B T C'den marketten çıkmadan herhangi bir coin'e giren para o coin'i çarpı beş yaptırabilir arkadaşlar bakın. O yüzden şu anda elinizde hangi coin varsa var bilmiyorum. En azından satışınızı çarpı ikilere, çarpı üçlere, çarpı beşlere koyun. Şu anda Binance muhtemelen çarpı beş veriyor herhalde en üst limit. Önceden bu, e, çarpı ondu. Daha sonra ne oldu bilmiyorum. Çarpı beşlere düşürdü. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın beş, beş yüz on milyar ya.
Evet hocam.
Manyak para ya bu.
Hocam Türk lirasının piyasa değerini de geçmiş bu arada Bitcoin.
<laughs> Geçmiş mi?
Evet hocam.
Ya geçer abi bak şimdi.
Hocam vallahi benim T L'den ümidim hiç yok zaten.
Bakın. iki bin on yedi senesinde muhtemelen kaçtı? dokuz yüz milyar dolar mıydı? bir buçuk trilyon dolar mıydı? Ne? Öyle bir rakam arası. Eğer ki B T C bu şekilde yükselmeye devam ederse doların şeyini geçiyordu yani. O, o anlık hacmini mi geçiyordu? Bir şey oluyordu yani. Ve dolar elegale oluyordu biliyor musunuz? Şu an ne kadar o, para bilmiyorum. E, ama eğer ki B T C böyle devam ederse, karteller de izin verirse, bakın karteller diyorum. Karteller izin verirse bundan sonra doların kartelleri bitecektir. Paranın kartelleri bitecektir. Yeni karteller ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Ben onu size söyleyeyim. Bu yani maddi açıdan söylüyorum. Manevi açısını bilmiyorum. Maddi açıdan çok çok büyük bir şey bu olay. E şimdi bakın arkadaşlar.
Belki biz oluruz hocam kartellerden biri de.
Pika oldu herhalde. Pika'yı da Sevda Hanım mı oldu? Onlar oldular. <laughs> Ya, ya karteller ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? E, piyasayı yönlendiren, parasıyla yönlendiren kişiler. Sen şimdi geçen gün de anlattık bunları. Yani sen çok çok doğru bir şeyler söyleyebilirsin ama seni kimse dinlemez. Ama çok parası olan birisi işte bir şey söylediği zaman onu herkes dinler. Yani işte bu V X endeksi mesela. beş yüz, ya dünyada beş yüz tane şirket mi var? Yok. Ama o beş yüz tane büyük şirket, Amerika'daki büyük şirket bütün dünyanın ekonomisini alt üst etmeye yetebiliyor yani. Çünkü para yani, bu sonuçta para yani. Dedik ya bak, maddi olarak söylüyorum. Manevi olarak elbette ki inançtır, işte değerlerdir, ananevidir. Bunlar çok çok güçlü. Bunlar zaten parayla ölçülemeyecek derecede önemlidir aslında. Ama biz paranın gücünden bahsediyoruz. Bu yönden yanlış anlaşılma olmasın. Para güçlü olduğu zaman sizin laf anlatmanız, lafı dinlettirmeniz daha kolay oluyor. Bunu e, altını çizerek söylemek istiyorum. Şimdi konumuzu dağıtmayalım da dedim, dediğim gibi eğer ki şu anda yatırım yapıyorsanız, burada size bir tavsiye veriyorsak bunu kesinlikle stoplu takip edin arkadaşlar. Bakın bütün coinleri şu anda stoplu takip edin. Stoplu nasıl takip edeceksiniz? Şu anda piyasa pozitif olduğu için çıkış yerlerinin, bakın şu anda şey grafik gözüküyor değil mi? Elinde elinde B T C olanlar bakın şu anda çıkış yerine şu seviye, şu seviyeye stop koyması mantıklıdır.
Evet hocam.
Neden? Bir coin aşağı doğru düşerken, aşağı doğru düşerken ilk destek göreceği, ilk tepki göreceği nokta ilk çıkış başladığı noktadır. Bakın burayı da unutmayın. İlk çıkış başladığı noktadır. Burada kırılım olmuştur. Bakın burası trendtir. Trend kırılımı olmuştur. Buradan aşağı düşerse ilk tepki göreceği noktalardan birisi bu destek noktasıdır. Bu destek noktasını aşağı doğru devam ederse kırmaya, tamam mı? Burada yine tepki göreceği nokta daha önceki tepki gördüğü direnç mesafesidir. Ki buradan zaten aşağı kırarsa, bakın şuradan aşağı kırarsa ilk çıkmaya başladığı nokta burasıdır. Temin bir arkadaş sordu. Hocam düzeltme nereye kadar olabilir? Bakın düzeltme şu yirmi dört bin seviyesiyle on dokuz bin seviyesi arası Düzeltme olabilir. Buna dikkat edin ve agresiftir. Bakın arkadaşlar, şu anda diyelim ki yirmi sekiz buçuk bin dolara çıktı. Yani yirmi sekiz bin beş yüz dolara kadar çıktı. Akabinde bakın şu anda yirmi yedi bin üç yüz, yani bin dolarlık, bin beş yüz dolarlık bir aşağıya esneme diyelim. Buna düzeltme denmez. Düzeltme, e, en aşağı beş bin on bin dolar arasında olur. B T C için söylüyorum bunu. Yani yüzde yirmi, yüzde otuz, e, bir düzeltme gerçekleşebilir. Daha önceden de söyledim. Mesela şu anda kemik yapı on iki bin dolar. Yani on iki bin dolardan aşağıya ben B T C'nin düşeceğini tahmin etmiyorum. Şu yakın zamanda. Ha, dediğim gibi, e, çok çok büyük bir şeyler olur, onu bilmem. Yani ama yüzde seksen, yüzde doksan özellikle şu yapıda mesela on iki bin dört yüzden aşağıya ben düşeceğini zannetmiyorum. İleriki dönemlerde, bakın bunu daha önceki videolarda da söyledim. İleriki dönemlerde on yedi bin, on yedi bin dolardı muhtemelen. Tabi on yedi bin dolardan, yani şurasını, şu kısmı, şu toplanan kısmı kemik yapı ola-, olacaktır. Bakın şurası. Çünkü büyük alıcıların çoğu burada geldi arkadaşlar. Bakın şurası da öyle. Tamam mı? Büyük alıcıların çoğu buralarda geldi. Ve şuraya bir bakabilir misiniz arkadaşlar? Bakın size bir şey daha göstereceğim. Bunu geçen gün videoda da sö-, gösterdim. Şu alanı görüyor musunuz? Şu alanı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Yani burası B T C'nin en zayıf olduğu zamanlar. Bakın. B T C'nin en zayıf olduğu zamanlar şurada. Yükselse bile bakın on yedi K'ya çıktı. O zaman on dokuz K'ya kadar çıktı. Bakın görüyorsunuz mu? Yani çok az bir artış var. Bu hacmin azlığıdır arkadaşlar. Ama şimdiki hacme bakın, tamam mı? Bunun yani eğer ki ölçsek on katı. Bakın şuradaki hacmi şurada on katı. Burada üç milyon insan al sat yapıyorsa şu anda misal söylüyorum bak bu farazidir. Bu, e, verdiğim veri net değildir. Burada üç milyon insan alışveriş yapıyorsa burada bu alışveriş otuz milyonlara çıkmış arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, e, daha net olsun diye. E, bir şurada diyelim ki otuz milyon insan alışveriş yapıyorsa, al sat yapıyorsa burada bu alışveriş üç yüz milyonlara, beş yüz milyonlara çıkmış demektir. Bu çok önemli bir şey. E, düşünün şurada, e, B T C mesela şurada yirmi K'da, şu anda B T C'nin elli bin K'ya gelmesi hiç zor değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim.